Hayatta bazen insanın kalbine oturan sorular olur. Öyle sorular ki cevabı ne kitaplarda ne de sadece akılda bulunur. Kalbin derinliklerine kadar inmek gerekir. Allah var mı? Gerçekten bizimle mi? Eğer varsa neden görünmüyor? İşte bu sorular yıllardır birçok insanın aklını kurcalamış, kimi zaman inancı sarsmış, kimi zaman da yeni bir yolculuğa çıkmasına vesile olmuştur. Eğer bir gün ateist bir dostum yanıma oturup bana şöyle deseydi, "Bana Allah'ı anlatabilir misin? İnancın neye dayanıyor? Ben göremediğim şeye inanmakta zorlanıyorum." Ona kızmaz, yargılamaz, hatta savunmaya geçmezdim. Çünkü biliyorum ki inanç zorla değil, kalbin kendi yolculuğuyla bulunur. Ben sadece gördüğüm güzellikleri, hissettiğim derinlikleri, yaşadığım mucizeleri paylaşabilirim. İnandırmak benim işim değil. Kalbine bir ışık düşürmek, ona düşünmesi için bir sebep vermek belki elimden gelir. Birine Allah'ı anlatmak dünyanın en hassas meselelerinden biridir. Çünkü Allah sadece bir fikir ya da felsefi bir teori değildir. O, hayatımızın anlamını, ruhumuzun gıdasını, kalbimizin huzurunu temsil eder. Allah inancı sadece bir yaratıcı var mı sorusuna cevap vermez. Aynı zamanda ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum ve hayatın anlamı ne sorularına da ışık tutar. İnançsız bir dostumla bu konuyu konuşurken bilirim ki aslında mesele Allah var mı sorusundan çok daha derin. Çünkü insanın Allah'a inanması sadece aklının değil, ruhunun da şahitliğiyle olur. Ve ruhun tanıklığı için bazen bir kelebeğin kanadına, bazen bir bebeğin gülüşüne, bazen bir annenin gözyaşına bakmak yeter. Etrafımıza bakalım, gökyüzüne, yıldızlara, denizlere. Bir tek ağacın bile içinde başlı başına bir mucize var. Toprağa gömülen küçücük bir çekirdekten tonlarca meyve veren koca bir ağaç çıkıyor. Toprak aynı, su aynı, güneş aynı. Ama elmanın tadı başka, narınki başka, kirazınki bambaşka. Bu çeşitliliği sağlayan ne? Kör tesadüf mü yoksa kusursuz bir ilim mi?
Dostuma şöyle derdim.
Sen bu evrendeki düzeni görmüyor musun? Her şey belli bir ölçüde, dengede, uyum içinde. Hatta bilim bile buna hayran. Eğer evrendeki yer çekimi kuvveti biraz daha zayıf olsaydı yıldızlar oluşmazdı. Biraz daha güçlü olsaydı evren kendi içine çökerdi. Yani biz tam olması gerektiği gibi yaratılmış bir denge içinde yaşıyoruz. Ama bunu söylerken sadece bilimsel bir kanıt sunmam, onun kalbine seslenmeye çalışırım. Bak kardeşim, sen de biliyorsun ki hayatın kendisi mucize. Her nefesin, her anın, her duygun, bunları kendine mi borçlusun yoksa seni yoktan var edene mi? İnsanın içinde bir ses vardır. Doğruyu yanlıştan ayıran, kötülüğe kızan, iyiliğe hayran kalan bir ses. Hani bir çocuğun hakkı yenildiğinde içimizde bir sıkıntı hissederiz ya, o his bize sadece adaletin gerekli olduğunu değil, adaletin bir kaynağı olduğunu da söyler. Ateist dostuma sorardım. Hiç vicdanının sustuğu oldu mu? Hiç bu yaptığım yanlış dediğin bir an yaşamadın mı? İşte o ses aslında Allah'ın sana verdiği bir işaret. O ses olmasa kim neye göre iyi ya da kötü diyecek? Evrim mi, toplum mu? Peki toplumlar kötülüğü alkışladığında vicdan neden susmuyor? Birine Allah'ı anlatırken sadece akılla değil, kalple de konuşmak gerekir. Bunu bir dostuma şöyle ifade ederdim. Düşünsene, annen seni ne kadar sever? Hastalandığında başında sabahlayan, en küçük derdine bile üzülen annen. Şimdi o sevgiyi yüzle, binle çarp. İşte Allah'ın sevgisi bundan da büyüktür. O bizi bizden daha çok sever. Biz unutsak da o bizi unutmaz. Biz hatalar yapsak da o bize tövbe kapısını açık tutar. İnsan bazen sorar. Eğer Allah bizi bu kadar seviyorsa neden hayat bu kadar zor? Neden acılar, hastalıklar, kayıplar var? Bu soruya şöyle cevap verirdim. Çünkü hayat bir imtihan. Tıpkı okulda öğretmenin sorular sorması gibi. Eğer sorular kolay olsaydı kimse çaba göstermezdi. Hayat da böyle. Allah her zorluğun içinde bir hikmet saklar. Bazen kaybettiklerimiz bizi büyütür. Bazen yaşadığımız acılar bize hayatın değerini öğretir. Ve unutma, Allah hiçbir acıyı boşa yazmaz. Her gözyaşının bir karşılığı vardır. İnançsız birine şunu sorardım. Mutluluk dediğimiz şey ne kadar sürüyor? Bir ev alınca yeni bir araba, güzel bir tatil, bir başarı. Ne kadar sürüyor o heyecan? Bir hafta, bir ay, sonra yine bir boşluk, değil mi? İşte bu boşluk insan ruhunun Allah'ı arayışıdır.
Çünkü kalp Allah'ı anmadan tatmin olmaz. Parayla, şöhretle, makamla doldurulmaya çalışılan bir boşluk daha da büyür. Dostuma derdim ki hayatındaki en huzurlu anları düşün. Belki bir bayram sabahı, belki bir anne duası, belki bir çocuğun gülüşü. O anların içinde ne vardı? Sevgi, merhamet, şefkat. İşte Allah bütün bu duyguların kaynağıdır. Kalbinin aradığı şey aslında odur.
Ateist bir dostum genelde şöyle der:
Görmediğim şeye nasıl inanayım? Ona şöyle anlatırdım. Hava var mı? Evet. Görüyor musun? Hayır. Ama hissediyorsun, değil mi? Nefes aldığında ciğerlerine doluyor, esinti saçlarını okşuyor. Aşkı görüyor musun? Göremezsin ama bir bakışta hissedersin. Adaleti görüyor musun? Onu da göremezsin ama haksızlığa uğradığında için yanar. Demek ki bazı en değerli gerçekler gözle değil, kalple görülür. Allah da öyle. İnançsızlık her zaman bir tercihten kaynaklanmaz. Bazen kırgınlıktır, bazen yanlış örneklerdir, bazen de içsel bir isyan. Birçok ateist aslında Allah'ı değil, Allah adına yapılan yanlışları reddeder. Ona şöyle derdim: Eğer din adına yapılan haksızlıklar yüzünden inanmıyorsan, bil ki o yanlışlar Allah'ın değil, insanların yanlışlarıdır. Allah'ın adaletini insanın hatasıyla ölçme. Onu, onun kitabından ve onun yarattıklarından tanımaya çalış. Ateist bir dostuma Allah'ı anlatırken onu ikna etmek için değil, ona bir yol göstermek için konuşurdum. Çünkü inanç birdenbire oluşmaz. Bir tohum gibi kalbe düşer, sulanır, büyür ve bir gün çiçek açar. Ona derdim ki, bak kardeşim, Allah'a inanmak demek, hayatın birden dümdüz olması demek değildir. Hastalıklar bitecek, dertler son bulacak diye bir garanti yok. Ama Allah'a inanmak, her zorluğa rağmen kalbinin içinde bir huzur taşımaktır. Çünkü bilirsin ki yalnız değilsin. Çünkü bilirsin ki gözyaşların boşa değil, duaların cevapsız değil, iyiliklerin unutulmaz. İman sadece bir var mı yok mu meselesi değildir. Aynı zamanda bir sevgi, bir bağlılık, bir yolculuktur. İnsan Allah'a yaklaştıkça kendine de yaklaşır. Gerçek kimliğini bulur. Dostuma şöyle bir soru sorardım. Ölümden sonrası hakkında ne düşünüyorsun? Her şeyin bir anda yok olup gideceğine inanıyor musun? Sevdiklerinle bir daha hiç karşılaşmayacağına gerçekten razı mısın?
İnsanın kalbi buna razı olmaz. Çünkü fıtratımız sonsuzluğu ister. Sevdiklerimizle bir daha buluşmak, kaybolmamak, yeniden kavuşmak isteriz. İşte Allah inancı bu umudu gerçeğe dönüştürür. Ölüm bir son değil, yeni bir başlangıç olur. Eğer son sözlerimi söyleyecek olsaydım şöyle derdim. Dostum, Allah'ı görmek istiyorsan önce kalbini aç. Ona samimi bir şekilde, ey beni yaratan, eğer sen varsan bana kendini hissettir de. Belki bir dua anında, belki bir gün batımında, belki bir çocuğun tebessümünde cevap alırsın. Çünkü Allah kendini arayana asla kaybolmuşluk hissi vermez. Ve eklerdim, inanç bir yolculuk. Ben de hala öğreniyorum, hala arıyorum, hala büyüyorum. Sen de dene. İçinde bir boşluk varsa o boşluğu dolduracak olanı bul. Belki de Allah çoktan seni bekliyordur. Bir dostuma Allah'ı anlatmak zorunda olsaydım, konuşmamın sonunda ona aklını zorlayan kanıtlar değil, kalbini ısıtan cümleler bırakmak isterdim. Çünkü insan en çok hissettiği şeye inanır. Derim ki, hayatın boyunca ne çok şey denedin değil mi? Parayı, sevgiyi, başarıyı, eğlenceyi. Peki tüm bunlar kalbindeki boşluğu gerçekten doldurdu mu? Ya da gece yalnız kaldığında hiç şöyle düşündün mü? Benden ötesi var mı? İşte o his, Allah'ın sana gönderdiği bir çağrı. Ben buradayım diyor. Beni ara, bulacaksın. Ve inan ki dostum, Allah'ın seni affetmeyeceği, seni sevmeyeceği hiçbir hal yok. O kapı hep açık. Sen yeter ki içtenlikle bir adım at. İnanç bazen bir cümlede saklıdır. Bir dua bazen bir ömre bedeldir. Dostuma şöyle söylerdim. Bir gün cesaretin olursa, gece herkes uyuduğunda sessizce ellerini aç. Ey beni yaratan, eğer sen varsan bana bir işaret gönder de. Bak, o anda kalbine nasıl bir huzur inecek.
Belki sabah kalktığında hiçbir şey değişmemiş gibi görünecek ama ruhun derinlerde bir şeylerin kıpırdadığını hissedecek. Allah'a inanmak dünyayı daha anlamlı kılar. Her anı bir hediye, her nefesi bir nimet, her insanı bir emanet olarak görürsün. Hayat sadece yaşamak değil, sevmek, şükretmek, paylaşmak, affetmek olur. Dostuma derdim ki, inanç sadece bir söz değildir, bir bakış açısıdır. Allah'a inanmak, hayata başka bir gözle bakmaktır. Güneşi görüp sadece ışığını değil, onu var eden kudreti hissetmektir. Rüzgarı hissedip sadece serinliğini değil, onun ardındaki merhameti anlamaktır. Hayat bazen insanı öyle yorar ki, tüm çabaların, tüm başarıların, tüm sevinçlerin bir anda boşmuş gibi gelir. İnsan gece yalnız kaldığında sessizliğin içinde kendi kalbine bakar ve o anda sorar. Beni gerçekten anlayan, gören, beni önemseyen kim? İşte o boşluk çoğu zaman bir çağrının başlangıcıdır. Allah, insanın en derin yalnızlıklarında, kalbinin en sessiz anlarında kendini hissettirir. Bu his, farkında olsak da olmasak da ruhumuza düşen bir ışık, bir işarettir. Dostuma söylerdim ki, sen belki yıllardır bu dünyada doğruyu arıyorsun, mutluluğu arıyorsun, huzuru arıyorsun. Ama hep bir eksiklik var, değil mi? İşte o eksiklik aslında seni Allah'a yönlendiren sessiz bir rehber. Bazen bir doğa manzarasında, bazen bir çocuğun gülüşünde, bazen de içindeki vicdanın bir fısıltısında bu rehberi hissedersin. O fısıltı, "Beni bul" diyor. Yalnızca sana değil, herkesin kalbine düşen bir davet. İnanç bir gün birden oluşmaz. Bir yolculuktur. Ve bu yolculukta sabır gerekir, samimiyet gerekir, cesaret gerekir. İnsan Allah'ı ararken bazen şüphe eder, bazen yolunu kaybeder, bazen de hiç başlamamış gibi hisseder. Ama önemli olan yolculuğu bırakmamaktır. Çünkü kalpten atılan her adım, her dua, her düşünce birer tohumdur. Ve bir gün o tohum meyve verir. Dostuma şöyle anlatırdım. Allah'a inanmak, dünyayı başka bir gözle görmektir. Artık sadece gördüklerine değil, hissettiklerine de önem verirsin. Bir çiçeğin güzelliğine hayranlık duyarsın ama aynı zamanda onu var eden kudreti hissedersin.
Bir gökyüzü manzarasında büyülenirsin ama ardındaki düzeni, planı, hikmeti de görürsün. Ve her nefes alışında, her kalp atışında Allah'ın sana verdiği bir lütfu hatırlarsın. Hayatın zorlukları Allah'a inanmanın önünde bir engel değildir. Aksine insanı Allah'a yaklaştıran birer vesiledir. Hastalıklar, kayıplar, üzüntüler bazen kalbimizi kırar, bazen bizi sorgulamaya iter. Ama bil ki dostum, hiçbir acı boşa gitmez. Her gözyaşı, her sıkıntı, her zor an Allah'ın seni yok saydığı anlamına gelmez. Tam tersine, her an kalbine yaklaşmak için bir fırsattır ve derdim ki, sen de fark etmeden Allah'ın merhametini her an yaşıyorsun. Sabah uyandığında ciğerlerine dolan hava, suyun tadı, sevdiklerinin varlığı, iyilik yapan insanların varlığı. Bunlar onun sana verdiği küçük mucizeler. Belki fark etmiyorsun ama bunlar seni her gün kucaklayan, sana değer veren bir sevgiden geliyor. İşte Allah bazen sessizce, bazen fark ettirerek yanımızda olur. Ateist bir dostuma en çok söylemek isteyeceğim şey şudur. Allah sana bir cevap vermek için sana zorla gelmez. O, seni özgür bırakır, seçimini sana bırakır. Ama eğer kalbini açar, samimi bir şekilde ona yönelirsen, o seni bırakmaz. Belki bir dua anında, belki bir sabah güneşinde, belki bir yıldız gecesinde onu hissedersin. Ve o his sana bir huzur verir, bir güven verir, bir umut verir ki dünyada hiçbir şey ona değişmez.
Dostuma şöyle derdim.
Senin kalbin her zaman bir boşluk hisseder. İşte o boşluk Allah'ın davetidir. Onu doldurmak senin elindedir. Hiçbir şeyi zorlamadan sadece kalbini aç. Ona eğer varsın bana kendini hissettir de. Ve inan ki o his gelecektir. Çünkü Allah kendini arayana asla kaybolmuşluk hissettirmez. Sen aradıkça o hep seninle olur. İnanç sadece bir düşünce değil, bir yaşam tarzıdır. Allah'a inanmak, dünyaya ve insanlara bakışını değiştirir. Artık iyilikleri daha değerli görürsün. Kötülüklerden etkilenmezsin. Zorluklar karşısında metanetli olursun. İnsan Allah'ı kalbinde hissettikçe kendini de daha iyi tanır, çevresini de daha çok sever.
Dostuma samimi bir şekilde derdim ki, belki sen bir gün Allah'ı göreceğini düşünmüyorsun. Ama şunu bil, her zaman bir yol var. Sen fark etmesen bile Allah seninle konuşuyor. Kalbinin derinliklerinde bir ışık yanıyor. O ışık senin Allah'a açılan kapını gösteriyor. O kapıdan içeri adım attığında bir daha asla yalnız hissetmeyeceksin. Çünkü O hep yanında olacak. Ve işte buraya kadar söylediklerimi toparlarsak, inanç bir sabırdır, bir yolculuktur, bir kalp işaretidir. Allah sadece evreni yaratan bir güç değildir. O, kalplerin derinliklerinde bizi seven, bizleri anlamaya çalışan, merhametli ve affedici bir varlıktır. Ve senin kalbin de ona yöneldiğinde hayatın anlamını bulur, ruhun huzuru yakalar ve her zorluğu aşacak bir güç kazanırsın. Son olarak dostuma şunu söylemek isterdim. Seninle bu sohbeti paylaştığım için mutluyum. Belki bugün kalbinde bir tohum ektim. Belki yıllar sonra filizlenecek. Ama unutma, Allah seni bekliyor. Sen de bir gün ona yöneldiğinde bil ki o hep senin yanında olacak, seni hiç bırakmayacak. Ve sevgili dostlar, eğer siz de bu yolculuğa merak ettiyseniz, kalbinizi açmak, Allah'ı daha yakından tanımak istiyorsanız, YouTube kanalımızda hazırladığımız manevi içeriklere göz atabilirsiniz. Her video kalbinize dokunacak, sizi düşündürecek ve ruhunuza bir ışık tutacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece her yeni videodan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Allah'ın sevgisi ve huzuru hep sizinle olsun.